Walt Disney Park'ın Orlando'daki meşhur Swan ve Dolphins Oteli. Her sene A P konferansı burada yapılıyor. İçeriler çok soğuk, dışarılarda çok sıcak. Merhabalar, ben Gamze. Beni özellikle Instagram'dan takip edenler görmüştür. on dokuz yirmi bir Temmuz Orlando'da gerçekleştirilen A P konferansındaydım. Her sene College Board, çözüm ortağı E T S ile beraber Advanced Placement hakkında önemli gelişmeler konusunda toplantı düzenliyor. Alanım yüksek öğrenim olması nedeniyle özellikle her sene bu konferanslara katılıyorum. Ama özellikle bu sene iki bin yirmi ve sonrasını açıyor ve tartışıyor olması nedeniyle bu konferansın diğerlerinden çok farklı olduğunu düşünüyorum. Eğer yurt dışında okumak istiyorsanız, iyi bir üniversite tarafından kabul edilip orada da daha iyi bir yerinizin olmasını istiyorsanız bu videoda özellikle iki bin yirmi ve sonrasında A P'de nelerin değişeceği konusunda bilgi vermek istiyorum. Bu arada detaylara geçmeden önce A P konferansı ile ilgili birkaç tane daha video yapacağım. O yüzden takip edip detayları kaçırmamanız için lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca özellikle bu alanda yorumlarınız, sorularınız olursa bana ulaşmaktan kaçınmayın. Özellikle üniversiteye başvuranlar, üniversitede yer alanlar ve üniversite eğitimiyle ilgilenenler ve özellikle de yurt dışı eğitimle ilgilenenler Advanced Placement işini çok iyi bilirler. Advanced Placement her sene belli bir şekilde yeni stratejisini belirliyor ve bu anlamda da bu konuyla ilgilenen insanlara detaylı bilgi veriyor. Her sene Amerika'da Florida eyaletinde gerçekleşiyor bu konferans. Buradaki asıl amaçlardan bir tanesi özellikle E T S firmasının College Board'la öğretmenlerden ve bu alanda Advanced Placement sınavlarını kullanan yetkililerden içerik hakkında ve uygulanım hakkında daha fazla bilgi almak ve bilgi aktarmak. Bu konferans diğerlerinden çok daha farklı geçti. Bu konferans özellikle Advanced Placement'ın iki bin yirmi ve sonrasında nelerin değişeceği ve nelerin beklentileri içinde olunacağının bilgisi verildi. Asıl heyecan veren konulardan bir tanesi şu. Yüksek öğrenim açık bir şekilde araştırma üniversitelerine doğru gittiği için Advanced Placement sınavı alan öğrencileri daha fazla tercih eder konuma gelecek ve bu anlamda da Advanced Placement'ın üniversite nezdindeki içeriklerini daha fazla kendi içeriğine benzetir olmak isteyecektir. Bu nedenden dolayı üniversitelerde aslında A P sınavlarıyla bizzat ilgilenir olmuş konumdalar. Bu arada dünyanın en iyi üniversitelerine bakıldığında sadece Amerika değil, Kanada, İngiltere, Hollanda başta olmak üzere pek çok Avrupa ülkesiyle beraber Uzak Doğu'da Advanced Placement konusundaki sınavlara aşırı derecede ilgi gösteriyor.
Please welcome the Vice President of Membership for the College Board, Barbara Cronin.
Üniversiteler iki bin yirmi itibariyle ve sonrasında daha farklı altyapısı olan öğrencileri istiyor. Özellikle bu senenin en önemli konularından bir tanesi Computer Science. Neredeyse bütün bölümler, sanat bile Computer Science istiyor. Bu anlamda üniversitelerin talebi bu noktada College Board'a iletilmiş konumda. Öğrencilerin her seviyede özellikle bilgisayar dersi konusunda ihtisaslaşması bekleniyor. College Board sadece bu anlamda üniversitelerin taleplerini almakla kalmadı. Aynı zamanda içeriklerin de nasıl yapılandırılması konusunda özellikle üniversitenin alanında yeterli olan yetkin eksper ve uzmanlarıyla, profesörleriyle, araştırmacılarıyla beraber de çalışıyor. Bu anlamda özellikle ne tür bir öğrenci yetiştirilmesi konusunda, içeriğin ne olması konusunda da aslında bir yapı oluşturulmuş konumda. Bu anlamda müfredatlar yenileniyor. Müfredatların yenilenmesiyle kalmıyor, aynı zamanda bütün textbooklar, kaynaklar da yeniden yapılanacak ve yenilenecek.
Lending access. Uh, with Kimberly Bryant here yesterday talking about girls and computer science and certainly girls of color. And we look um, across all.
Geçmiş yıllara bakıldığında bilindiği üzere çok ciddi anlamda kullanılan diploma programları var. Bunların başında I B, A-Level ve A P geliyor. Son beş yıla baktığımızda ve bundan sonraki iki bin yirmi ve sonrasını değerlendirdiğimizde en etkili sınavlardan bir tanesinin açık ara A P olacağını biliyoruz. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi sadece okula bağlı olmadan öğrencilerin kendi kendilerine çalışarak halledebilecekleri bir sınav haline dönüşüyor olması bu anlamda çok önemli. iki bin yirmi ve sonrasında geleceğin mesleklerini ayarlamak adına öğrencilerin çok daha güçlü bir şekilde hazırlanabilmeleri için artık Advanced Placement programı ile beraber bu eğitim düzeyini lise dönemine indiriyorlar. Elbette ki I B de böyle ama I B'de sadece altı ders alırken A P'de artık dokuz on iki ders alabilme imkanı da yaratılıyor. Özellikle bunu etkileyen en önemli unsurlardan bir tanesi de şu. Advanced Placement sınavlarının neredeyse tamamı en iyi üniversiteler tarafından tanınıyor. Üstelik beş üzerinden beş almanız da gerekmiyor. dört, hatta bazı üniversiteler tarafından üç aldığınızda bile kredi olarak kabul ediliyor. Müthiş bir kolaj.
Bu sene itibariyle özellikle art sınıflarında yapılan çalışmaların değerlendirilmesinde de büyük değişiklik var. O yüzden iki bin yirmi sonrasında tüm art sınıflarına dikkat edilmesi gerekiyor. A P Art başvurularında özellikle evrakların gönderilmesi, portfolyoların gönderilmesinde nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda da çok detaylı yeni değişiklikler var. Özellikle Princeton, Stanford gibi hatta mühendislik fakültesi bölümleri bile artık art stüdyo sonuçlarını istiyor. Çok enteresan. Sadece mimarlık, iç mimarlık, endüstriyel tasarım, fine arts gibi bölümlere değil, mühendislik fakülteleri için bile artık art derslerini alabilir. Hatta portfolyolarınızı submit edebilir ve bunun sonucunda da çok ciddi şekilde iyi üniversitelere girme imkanı yakalayabilirsiniz. Öte yandan asıl önemli konulardan bir tanesi ise I B'nin durumu. I B'de sadece altı ders alırken bunun üç tanesi sayılıyor. Bunlar da bildiğiniz üzere high level dersler. Bu nedenden dolayı A P açık ara öğrenciye üniversiteye girdiğinde çok daha farklı bir şekilde büyük avantaj sağlıyor. Peki bunu üniversiteler nasıl değerlendiriyor? I B yerine Advanced Placement ders almış olan öğrencileri kendi sınıflarında daha fazla yer vermek istiyorlar. A P almış olan öğrenci aslında kendisini pek çok anlamda da kanıtlamış olduğu için bu anlamda tercih sebebi. Bu anlamda bu genel amaca hizmet edebilmek için de A P iki bin yirmi ve sonrasında önemli belli başlı konuları değiştirme kararı aldı. Bu kararların arasındaki en önemli konulardan bir tanesi özellikle belli alanlarda içeriklerin üniversite nezdinde daha uygun hale getirilerek üniversiteye adapte edilecek hale dönüştürülmesi. Bir diğer anlamda herhangi iyi bir üniversitede alacağınız biyoloji, bilgisayar dersleri gibi derslerin çok daha yakın seviyede özellikle Advanced Placement'ta alınıyor olması önemli bir konu. Dünya tarihini, biyolojiyi, bilgisayar gibi içerikleri belli bir şekilde değiştiriyor. Fizik inanılmaz derecede önemli bir konuma geliyor. Neredeyse her öğrencinin C S alması tavsiye ediliyor. Elbette ki dijital dönüşümde ve Endüstri dört sıfırda artık kaçınılmaz bir konu, neredeyse herkesin İngilizce bilir kadar bilgisayar dillerini de biliyor olması gerekiyor. Üniversiteler artık bilgisayar dillerini bilen insanları aramıyor. Bilgisayar dillerini bilerek gelen kişilerin bunları uygulayan alanlarda yetkin olmasını bekliyor. Kısacası sizin herhangi bir şekilde Java, C plus plus bilmenizin ötesinde o öğrendiğiniz dille beraber bir uygulama, bir aplikasyon, bir program, bir web sitesi yapmasını, yapmanızı ve bunu çeşitlendirmenizi bekliyor. Bizim ciddi olarak içerikler anlamında ve derslerin seçimlerin anlamında çok daha önemli seçimler yapıyor olmamız gerekiyor. İyi üniversiteleri tercih etmek isteyen öğrencilerin bu konuya çok ciddi şekilde dikkat etmesi gerekiyor.
A P konferanslarından aslında çıkarılan sonuç tabii ki sadece bu değil. Özellikle Türkiye'de okuyan öğrencilerin nelere dikkat etmesi gerektiği konusunda da çalışmak lazım. Özellikle iki bin yirmi ve iki bin elli yıllarında eğitim teknolojileri anlamında da çok büyük değişikliklerin olduğu bir döneme giriyoruz. Gerekli olan, yapılması gerekenler konusunda başka bir video hazırlayacağım. O yüzden abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.